Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de bir programa daha hoş geldiniz. Ben MertArmağan. Bugün vatandaşlarımıza aslında en çok konuşulan ve tartışmaların yoğun olduğu bir konuyu soracağız. İŞSİZLİK Mİ yoksa iş beğenmemezlik mi? Evet, hep birlikte bakacağız. Türkiye'nin işsizlik oranları %10 seviyelerinde. Peki bunu neye bağlamalıyız? İşsizlik var mı yoksa gerçekten iş beğenmemezlik mi var? Hep birlikte vatandaşlarımızın cevaplarını dinleyelim. Kanalımıza desteklerinizden ötürü hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ve tekrardan hatırlatma yapalım. 100.000 aboneye çok yaklaştık. Ve 100.000 aboneden sonra yeni ekranımızda sizlerle birlikteyiz inşallah. Ekranımıza yepyeni özellikler getireceğiz. Hep birlikte ben MertArmağan, cevapları dinleyelim. Sizce ülkemizde işsizlik mi var yoksa iş beğenmemezlik mi?
İş beğenmemezlik.
Neden bu iş beğenmemezlik?
Abi millet çok seçici ya. Ondan.
Ondan diyorsunuz.
Aynen.
Sence?
Abi bence de dediği gibi hani çalışana iş mi yok abi? Elini ayağını tutuyor, git çalış bir yerde. Millet illa güzel olsun. Okumuyor etmiyor, illa masa başı olsun.
Masa başı arıyor.
Çalışmayayım etmeyeyim, yorulmayayım. Çalışmayan ekmek yok abi. <laughs>
Pekala, çok teşekkürler. Sağ olun.
İyi günler. Hangi kanal mı?
Kendinize iyi bakın. Kanal Türkiye.
Kanal.
İşsizlik var derken çık yola, otobana bir görürsün. Her taraf otellere, kumsallara insanlar bedava konuşuyor. Bir 20 yılı geriye gidelim bakalım, 25 yıl geriye. Türkiye'nin hali neydi? Şu anki hali ne? Allah bu yönetim başımızdan eksik etmesin diyorum ben. İnanın bak yani, inan buna gerçek. Ben gençlere izah edemiyoruz konuları pek. Gencin günahı yok bu işte. Genç bir şey bilmiyor ki. Ona babası, annesi konuyu pek eskiyi anlatmıyor. Bilmiyor çocuklar yani. Yani Cumhurbaşkanımızın dediği gibi yapılanları anlatamadık teşkilat olarak diyor. Çok doğru söz yani. Ben de teşkilattan diyeyim kendimi de fakat bunu yanlı olarak konuşmuyorum. Doğruyu konuşuyorum. Bak inanın bak. Ben Şileliyim. Yine de teşkilatlanmadım ilk 20 yıl önce. Fakat teşkilat başkanlığı yaptım. Benim konum partizanlık şu anda yapmıyorum ama gerçeği konuşuyorum. Türkiye aldı başını gidiyor. Kralı konuşabiliyor mu Doğu Akdeniz'de bize? Eskiden oraya çıkartma yapamadı. 74 harekatını ben iyi biliyorum. Demirel oraya diyor çıkartma yapmak için gemimiz yoktu diyor. Gemimiz diyor. Ne utanç. Yani Türkiye bir tür dünyaya bedelmiş. İnsanları kandırmışlar hep böyle. Fakat 20 sene sonra geldiğimiz noktaya bak. Dün akşam programı izliyorum. İsmail Bey var. Bu şeyle ilgili.
Askeri sahada. Ya maşallah ya neler yapılmış Türkiye'de ya. İnsanlar bilmiyor. Ya böyle şey olur mu ya? Gemiler, çıkartma füzeler, tanklar, yani %75 falan diyorlar. Şeyimizi diyor artık milli yaptık falan fazla fazla. İnan bak gözlerimden yaş geldi dün benim. O Doğu Akdeniz'de gururlanmaz mı bir Türk olarak bir insan?
Gururlandınız. Tabii.
Ama insanları kandırmışlar yani önceden biz delikanlıydım 74'te ya Kıbrıs'a çıkartma yapıyor gemi yok diyor ya. Türkiye'nin ayıbı bu ama ne yapalım yutkunduk yutkunduk kol kırılı yer içinde dedik. Kendi gemimizi batırdı yanlış parolayla. Ben Kıbrıs'ta askerdim. Beşparmak Dağları'na gittim gördüm oraları ben. Yazık yazık ama şu yönetimin kıymetini bilsin bu insanlar. Hiç kimse benim babamın oğlu değil. Tayyip Bey yani Cenab-ı Allah 100 yılda bir böyle şey verir yani lider, dirayetli lider. Kıymetini bilmezsen o da gider. O da insan neticede güne gelecek, o da vefat edip gidecek ama sisteme oturduktan sonra hiç problem yok. Hiç problem yok. Bir daha diyorum bak bu televizyon, kamera, hangi Kanal Türkiye aracılığıyla bir daha söylüyorum bak.
Pekala. Kanal Türkiye.
Anneler, babalar, gençlere izah etsin eski durumu. Şimdi çıkmışlar milli işte milli beraberlik CHP. Ya gülüyorum ya. İnan İstanbul çöp yığınıydı. Ne su vardı. Rezi ama bu deli yani 20 yaşında delikanlı hiçbir şey bilmiyor.
Peki şu anda Ekrem İmamoğlu yönetimini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben Ekrem İmamoğlu o konulara girmek istemem. Göreceğiz işte. Buyurun. Şer dersin hayır olur. Hayır dersin şer olur. Bakacağız 4 sene böyle böyle izliyoruz bakalım. Ya hazır sistemi yürütemiyorlar ya. Hazır. Her şey yapılmış. Hiçbir engel yok. Ya İETT, su, İSKİ, o doğalgaz ya bunları yönetemiyor. İnanın bak. Şile'de susuzluktan bundan bir ay önce şaşır tankerler olayını biliyorsunuz.
Tankerler. Hı hı.
Ya böyle bir şey olur mu? Biz şimdi muhalef gibi görünüyor ama gerçek bu yani. Hazır sistem. Her şey tamam. Melen'den güldür güldür su akıyor. Karşıdan
Pekala.
bir sürü dağları taşları deldiler, İstrancı ormanları yardılar. Bunu yapan Tayyip Bey ya. Kimse.
Pekala. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah programı izletirsiniz.
Düşüncelerinizi aldık. İzleteceğiz. Merak etmeyin.
Vatandaş ne zaman ben de bileyim bu arada.
Merak etmeyin. İzleteceğiz. Biz devam edelim. Önce bir sonraki vatandaşımıza geçelim. Ben abiyle konuşayım.
İşsizlik var. İş beğenmemezlik olur mu? Adam artık efendi üniversite mezunu gitmiş tablacılık edir. Yani işsizlik beğenmezlik olsa zaten onu yapmaz.
Mesela gençler artık parayı beğenmiyor. İşte az para geliyor.
Yalan söylüyorlar. İşsizlik işte nedir? Yalan söylüyorlar.
Yok mu öyle bir şey?
Olur mu işsizlik had safhada yani. Türkiye'nin en büyük sıkıntısı şu anda işsizlik ve pahalılık.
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 Sizce ülkemizde işsizlik mi var yoksa iş beğenmemezlik mi?
İş beğenmemezlik.
Neden iş beğenmiyor gençler?
Yani alışmışlar baba parası yemeye, lüks hayata. Tabii 10 lira kazandıklarında 50 lira masraf ederler, onun için beğenmiyorlar.
Beğenmiyorlar. Pekala.
Tamam, o tipte insanlar var, yok değil, onu da bir şey demiyorum da. Fakat iş yani
Çalışana her sektörde her iş var. Ben bugün hep kendi evimde atıyorum. Bir iş olacak olsa geçsem bir eskiden kahvelerde iş arayanlar vardı. Gel ben şu işimi yaptım. Yok ben işim var. Çıkıyorlar yani. Paraya da beğenmiyorlar, işe de beğenmiyorlar.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Sevgili izleyenler, bu arada aklıma bir şey geldi. Geleceğim sana. Bu arada aklıma bir şey geldi. Bizi izlerken ekran başından şöyle diğer başka bir telefondan bize çekin videosunu veya fotoğrafını atın. Bizler de yayınlayalım kanalımızda videolar yayınlanırken. Merhabalar.
Merhabalar.
İzliyor musunuz Kanal Türkiye'yi?
Tabii ki takip ediyorum sizi.
Beğeniyorsunuz. Niye beğeniyorsunuz?
Tabii. Çok güzel içerikler üretiyorsunuz. Her şeyi paylaşıyorsunuz. Kanalda söylenen her şeyi paylaşıyorsunuz. Hiçbir şey diğer kanallarda.
Yani hatta şey bile diyorlar bazen, bunu paylaşmayacağını biliyorum ama diyorlar ama biz onu da
Yok yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Hepsini
paylaşıyoruz yani.
Her şeyi paylaşıyorsunuz.
paylaşıyorsunuz aynen.
O yüzden
Sen de mi izliyorsun?
Evet, ben de izliyorum.
Sen nasıl buluyorsun?
Güzel, ben de arkadaşa katılıyorum yani, güzel içerikler.
Peki şöyle bir röportajları değerlendirme yaparsan, aslında bizim videolarımızda şöyle bir özellik var. Hani izlediğin zaman yani sadece izlemiş olmuyorsun, bir de bilgi edinmiş oluyorsun yani.
tabii.
Aa evet bu da şöyle diyorsun.
Evet evet.
Aa, ne buluyorsun bizim röportajlarda? Nasıl değerlendiriyorsun?
Çok iyi yani halka ses, bir kere halka ses ulaşılıyor. İnsanların sesi ulaşılıyor. Diğer kanallara baktığımız zaman bir taraf seçiyor kendine. İstediğini yayınlıyor, istemediğini yayınlamıyor.
Mesela CHP tarafı işte sadece CHP'li vatandaşları mı koyuyor?
Evet. Evet, aynen CHP vatandaşlarının şeylerine ulaştırıyor sadece görüşlerini. Ama siz tarafsız davranarak bütün vatandaşların sesine ulaştırmaya çalışıyorsunuz.
Memleket neresi?
Benim Suriyeliyim ben.
Suriyelisin.
Türkmenim. Aynı zamanda Türkmenim.
Türkmensin, Suriyelisin, burada yaşıyorsun. Şimdi hadi bir laf deyin yani.
Evet.
Değil mi? Hadi bir laf deyin. Yakında Mehmet abiye vereceğim mikrofonu, o sunacak.
10 yıldır burada yaşıyorum. Buradan da Cumhurbaşkanımıza ve Türk hükümetine çok çok teşekkür ediyoruz.
Buyur.
Bizim burada bir borcumuz var bu ülkeye. Biz bu borcu ödemeden Suriye'ye geri dönme bir şansımız yok. Orada düzelse bile dönmemeye yemin etmişiz. Neden? Çünkü burada bir borcumuz var. Onu ödedikten sonra geri döneceğiz Allah'ın izniyle.
Pekala, bir durdurdum seni. Sen nerelisin?
Ben Malatyalıyım, ben Türk'üm.
Malatyalısın. Arkadaş mısınız?
Evet.
Arkadaşız biz.
Arkadaşsınız. Şimdi sorumuza gelelim. Ha, senin de bu arada röportajlarımızdan edindiğin izlenim nedir? Onu da bir soralım. Hani vatandaş program çerçevesi içerisinde.
Yani güzel, arkadaş dediği gibi genel olarak hani tarafsız davranıyorsunuz. İki tarafı da dile getiriyorsunuz.
Sağ olun.
Bu güzel oluyor.
Peki sizce önce Suriyeli Türkmen kardeşime sormak istiyorum. Ülkemizde iş çalışıyor musun burada şu an?
Öğrenciyim.
Öğrencisin.
Hı.
Senin gördüğün ülkemizde işsizlik gerçekten var mı?
Şimdi bir işsizlik oranı
Yoksa iş beğenmemezlik mi var?
bir yandan da hani o da var. Gençler hiç bir işi beğenmiyor. Hepsi de masa arkasında istiyorlar. Bir giyineyim, gömleğimi, kravatımı giyeyim, arkada oturayım. Öyle bir şey yok. Hiçbir ülkede de bu yok zaten. İnsan bir çabalayacak yani bir yere ulaşması lazım. Ondan sonra.
Virgül koydum. İşsizlik mi var, iş beğenmemezlik mi? Gençlere soralım biraz da, değil mi? Geleceğim sana da geleceğim abi.
Yok, bence işsizlik yok. Ben kurumsal firmada çalışıyorum. Kendim de görüyorum yani. Gençler beğenmiyor biraz. Zora gelemiyor diyeyim yani.
Pekala, çok teşekkürler. Şöyle bir izleyicilerimize seslenelim. Kanal Türkiye'yi izlemeleri için şöyle bir
Buradan Kanal TV'yi gördüğünüz zaman kanalı hemen hemen Kanal Türkiye'yi gördüğümüz zaman hemen gelin ve istediğinizi söyleyebilirsiniz.
Türkiye.
Hiç kesinti olmuyor burada.
Küfür hariç, hakaret hariç istediğinizi söyle.
Aynen öyle.
Sen de bir seslen istersen izleyicilere.
Aynen öyle. Ben de buradan <laughs> annemgile selam söylüyorum.
Anneye selam. Evet, çok
Ben de Sayın Cumhurbaşkanımıza ve hükümetimize selam söylüyorum onlara.
çok selam yolladık hepsine.
Sağ olun.
Evet, sormaya devam ediyoruz. Sizce ülkemizde işsizlik mi var?
Evet.
Yoksa iş beğenmemezlik mi?
İşsizlik var abi.
İşsizlik var.
İşsizlik var.
Neden bu işsizlik oluyor peki?
Ama bilmiyorum ama işsizlik çok var. Hani çıkartıyorlar, almıyorlar da. Hani bir sürü genç şu an işsiz.
İşsiz.
Şu an öğrenci de değilim. 23 yaşındayım. İşsizim. İş arıyorum, bulamıyorum.
Ne okudun?
Kuaförlük okudum ama kuaförlükten nefret ediyorum. O yüzden mecburiyetten okudum.
Neden okudun o zaman? Aile baskısı mı yoksa kendi isteğinle mi?
Ya küçükken saçla falan oynamayı seviyordum.
Hı hı.
Gittim hani okudum, lisesini okudum. Ama o bir...
Şimdi sen kuaförlük okudun. Sonra da kuaförlüğü istemiyorsun ve iş bulamadığını söylüyorsun.
Aynen. Evet.
Peki sen şu anda kuaför dalında eğer iş bulmak isteseydin bulur muydun, bulamaz mıydın?
Bulurdum, bulurdum.
Tamam.
Ama
Yani kendi bölümünde iş bulurdun.
iş bulurdum ama bir şey bilmediğim için çırak olarak çalışıyordum eskiden.
Tabii yani normal ama.
Ama lisesini okudum ama hiçbir şey öğrenemediğim için sevmiyorum artık.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Bakın ben küçükken çıraklık yaptım kuaförde.
Ben de çalıştım.
Ben berberde yani şimdi benim arkadaşım vardı Sefa.
Ben de çalıştım.
Kaç ben 14 yaşlarında falandım. 13-14. Sefa da aynı yaştaydı. Sefa çırak olarak başladı. Kendi dükkanını şu an açtı.
Doğrudur abi.
Yani şimdi aslında bir yere çırak olarak başlamak, ya işte ben çırak istemiyorum.
Abi
Direkt ben lisesini okudum.
yok,
O zaman bana masa başı kuaförlük verin.
yok, yok.
Var mı öyle? Olur mu bu?
Ben 2,5 ay kuaförde çalıştım. İleride bir kuaförde çalıştım.
Tamam.
Girer girmez adamdan Vileda istedim. Bu yerleri şey yapmak için. Adam almadı. Ben kirli havluyu silip pas şeye çekçeke sarıp da siliyordum. Ondan nefret ettim. Bana Ailemin kullanmadığı kelimeyi söyledi. Ağzına çakarım kelimesi bana söyledi. Saç yıkadığımız yere tükürüp su tuttuğunu gördüm. O yüzden tiksindim. O yüzden kuaförü istemiyorum.
Anladım. Kişiden dolayı istemiyorsunuz. Ya böyle de patronluk yapmayın.
Aynen.
Patronluk bu değil yani.
Aynen.
Çıraklara mı deniyorsunuz?
Aynen.
Yani o zaman da eleman kalmadı. Millet iş beğenmiyor. Yapmayın, gözünü seveyim. Sonra size de soralım. Sormayalım, size soralım. Merhabalar.
Merhaba.
İzliyor musunuz yayınlarımızı?
İzliyoruz ama biz burada yaşamıyoruz.
Nerede yaşıyorsunuz?
Almanya'da.
Almanya'dan izliyorsunuz. Evet, Almanya'dan izleyicilerimiz meşhur var.
Evet. Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz yayınları?
Çok güzel. Çok hoşumuza gidiyor. Çok gülüyoruz.
Gülüyorsunuz.
Evet, güldüğümüz anlar da oluyor.
<laughs> Güldüğümüz, siz izliyor musunuz?
Ben de arada sırada izliyorum.
Arada siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel.
Güzel, pekala. Şimdi soralım. Almanya'da yaşayan bir vatandaşımız. Almanya'da da işsizlik var.
Evet, çok.
Yani oranın tartışması da aslında bu. Almanya'da işsizlik var mı yok mu? Hani bunu konuşuyorlar Almanya'da, biliyorum. Çünkü oradaki Türk vatandaşları bana söylüyor. Şimdi Türkiye'de işsizlik mi var yoksa iş beğenmemezlik mi?
Bence daha çok iş beğenmemezlik var burada. Gibi geliyor bana.
Gibi geliyor size.
Çünkü o kadar...
Hayır, Türkiye'yi soruyorum.
Burayı sordu, burayı sordu.
Türkiye'yi.
Burayı
Estağfurullah. İş beğenmemezlik var diyorsunuz. Peki maske mi var ağzınızda?
var.
O maskeden sayılıyor mu?
Almanya'da sayılıyor.
Almanya'da sayılıyor. Bakalım burada sayılacak mı? Bir yürüyelim.
Bakalım, daha şimdiye kadar hiç kimse bir şey demedi.
<laughs> Bakalım. Tamam, inşallah demez. Evet, ben de bilmiyorum, hani gerçekten bilmiyorum.
İnşallah demez çünkü rahat maske.
Şimdi aslında şöyle bakayım.
Ama kapalı bu.
Burnunuzun üstünü evet kapatıyor aslında. Ama kenarlar açık.
Almanya'da bir şey demediler, bilmiyorum.
Almanya'da demediler. Bakalım, burası Türkiye ama.
Her ikisi de var, ne diyeyim şimdi ya.
Her ikisi de var diyorsunuz. Sadece işsizlik yok, iş beğenmemezlik de var. Peki neden bu iş beğenmemezlik?
Ne bileyim şimdi. Ya şöyle söyleyeyim. Millet kolay iş alıyor. Rahat iş alıyor. Onun için iş beğenmiyorlar yani. Öyle söyleyeyim.
Onun için iş beğenmiyorlar diyorsunuz. İşsizlik neden var?
İşsizlik ülkenin durumu belli abi. Ülkenin durumu dolar olmuş 7 lira 8 lira. Şartlarda da işverenleri iş kapatıyor. İş yeri kapatıyor. Onun için işsizlik oluyor.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Birincisi işsizlik var, ikincisi iş beğenmemezlik var.
Neden bu işsizlik diye önce bir soralım.
İşsizlik ülkenin ekonomik durumundan kaynaklanıyor. Yöneticilerin tutumundan kaynaklanıyor. Yöneticilerin gerekli yerlere ve gerekli bölgelere yatırım yapmamasından kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Peki neden bu iş beğenmemezlik diye de soralım.
İş beğenmemezlik şöyle, yüksekokul mezunları çok fazla ülkemizde ve asgari ücretin de düşük olması hasebiyle iş beğenmemezlik var ya.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın.
Burada kimse çalışmak istemiyor. Ben Belçika'da geliyorum buraya. Ben sabahın 4'ünde işe gidiyorum.
Türkiye'deki bizim insanlar dörtte kalkıp da karnı yanına kalkıp da bir işe gitmez, kusura bakmasın. Daha biz çok Avrupa'yı takip ederiz bu gidişle. Dörtte kimse sabahın köründe kalkıp da kazma küreği alıp
Gençler rahatına mı düşkün burada?
burada herkesin rahatına düşün. Benim cebimde bir tane kart var. Buradakilerin cebinde 10 tane kart var, banka kartı. Niye benim cebimde bir tane kart var? Ben yurt dışında yaşıyorum. 27 seneden beri. Burada alışmış millet hazıra. O bankadan alıyor, o bankaya ekliyor, o bankadan alıyor. Ondan sonra iki yakamız bir araya gelmez.
Doğru. Doğru. Vallahi helal olsun. Teşekkür ederim.
Gelmez abi.
Sana sorayım mı?
Güzel abi.
Merhaba, izliyor musun bizi?
Daha yeni.
Daha yeni takipçimizsin.
E, aynen.
İzledin mi hiçbir video?
Yani gelir, önüme gelirse izliyorum yani.
Önünüze beğeniyor musunuz yayınları?
Güzel abi.
Niye beğeniyorsun onu da soralım.
Bilmiyorum vallahi. Diğer şeylere göre hoşuma gidiyor yani.
Pekala, çok teşekkürler. İşsizlik mi var, iş beğenmemezlik mi? Tek kelimeyle alalım.
Abi ikisi de var bence ya.
İkisi de var dedin. Çok teşekkürler, çok sağ olasın.
Şey,
Şimdi sevgili izleyenler, ben çok mutluyum ya. Hani vatandaşlarımızın bu güzel konuşmaları, bu güzel düşünceleri gerçekten beni çok mutlu ediyor. Sizlerin desteği de ayrı bir mutlu ediyor. İlk çıktığımız zamanlarda biz Mehmet abiyle Mehmet abi de çok merak ediyorsunuz biliyorum, hani Mehmet abi nerede, Mehmet abi kim, bir kamera önüne gelsin. Mehmet abiyle biz Eminönü'nde karşılaştık. Yolda buldu beni. Biz röportaj yapıyorduk o sırada başka bir yayın organında, televizyonda. Mehmet abiyle karşılaştık. Oturduk, çay içtik, sohbet ettik. Sonra kaynaştık. Sonra dedi ki Mert gel bu işe başlayalım. Dedim Mehmet abi başlayalım, tamam. Sonra biz yayına ilk YouTube'a çıktığımız zamanlarda izlersiniz yayınlardan donarak yayın yapıyorduk. Dedi ki abi bizi kim izleyecek ya? Hani gözünü seveyim biz yapalım da. 300 kişi izleyince mutlu oluyorduk. 200 kişi izleyince mutlu oluyorduk. Gerçekten böyleydi. Ve sonrasında dedik ki Mehmet abi biz hedeflerimize ulaşacağız, hayallerimize ulaşacağız abi dedik. Ve sonrasında bugün geldiğimiz nokta, evet gerçekten hedeflerimize belki de şu an hani ulaşma noktasındayız. Tam anlamıyla olmuş değil. Ama şu anda gelmiş olduğumuz nokta gerçekten çok güzel. İzleyicilerimiz geliyor, bizimle selamlaşıyor. Bu beni gerçekten en çok mutlu eden şey. Gerçekten çoğu şeyden daha çok mutlu ediyor beni. O yüzden sizler de sokaklarda görürseniz eğer bizi, yolunuzu çevirmeyin. Aa bu o çocuk deyip gitmeyin. Gelin konuşun, sohbet edin. Şimdi televizyonlarda veya telefonlarda bizi izlerken YouTube ekranında fotoğraf çekin, bize atın. Biz aynı Kanal Türkiye'de yayınımızın içerisinde sizin fotoğraflarınızı yayınlayacağız, ekleyeceğiz. Olur mu Mehmet abi? İzleyicilere atsın, çocuğuyla bilmem neyle, işte eşiyle, kendisi atsın, biz yayınlayacağız. Kanal Türkiye'de her gün yeni yeni şeyler eklemeye devam edeceğiz. Hep birlikte bir sonraki programda görüşmek üzere. Ben MertArmağan. Sevgiyle kalın. Hayırlı günler.